Mutlu musun? Ha? Rahatladın mı? Cevap versene. Sonunda hayatımı berbat etmeyi becerebildin. Ne hissettin acaba?
Bütün bu yaşanılanlardan zevk aldığımı falan mı düşünüyorsun?
Evet, aynen öyle düşünüyorum.
Tabii ki öyle düşünürsün. Herkesi kendin gibi sandığın için. Fırat çekil önümden.
Çekinmeyeceğim. Bu konuyu burada konuşup bitirene kadar ayrılmayacağız.
Ya konuşacak bir şey yok. Bütün yaptıkların ortaya çıktı işte.
Nasıl ortada ya? Hepsi senin kafandan uydurduğun şeyler. Teyzeme gitmeden önce bir zahmet bana gelseydin ben sana her şeyi anlatırdım.
Tipik Fırat savunması. Ben hep başka yerlerden senin yediğin haltları öğreneyim, peşinden de mağdur edebiyatı gelsin. Artık karnım tok, teşekkürler.
O sırada açıklanacak bir durum yoktu. Başka bir seçeneğim de yoktu. Ne yapsaydım? Bıraksaydım hapse mi düşseydim?
Keşke. En azından sana hala birazcık güveniyor olurdum. Sen bizi ele geçirmek isteyen adama, teyzenin can düşmanına gittin. Onunla arkamızdan anlaşma yaptın. Şimdi yaptıkların ortaya çıktı diye kimseyi suçlamaya kalkamazsın.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Restoran için. Benden nasıl şüphe edersin? Bu restoranı ele geçireceğimi nasıl düşünebilirsin? Serdar'la geçmişinizden haberim yoktu benim.
Sana inanmıyorum. Teyzem bile inanmıyor. Ne yazık ki artık sen söz konusu olduğunda iyi niyetle düşünmek mümkün değil. Ne olduğunu kabul et artık. Bunu bana defalarca ispatladın. Sen bir yalancısın ya. Koca bir yalancısın, bir yalancı.
Ben bana yalancı diyen birisini asla öpmem.
Asıl ben bir yalancının beni öpmesine asla izin vermem.
Öyle mi? Buradan baktığımda pek öyle görünmüyordu da.
Şefim telefonu çalıyor.
Sağ ol Gökhan. Çıkarken kapıyı kapatır mısın?
Tabii şefim.
Sabahtan beri arıyorum sen. Neden telefonumu açmıyorsun ya? Tamam geliyorum. Neredesin? Tamam.
Birkaç değişikliğim var.
Yarım saat dışarı çıkacağım. İşim var. Tezgaha bırak, gelince bakarım.
Zaten geç geldin. Hazırlıklar nasıl yetişecek? Nereye? Bu saatte ne işi? Sen yine bir şeyler karıştırıyorsun ama anlayacağız.
yirmi dört saat içinde yepyeni majör bir patlama olacak diyenler.
Ben varım.
Ne yapıyoruz şimdi, ben anlamadım.
Arkadaşlar hadi herkes işinin başına. Hadi.
Taksi.